Gördüğünüz gibi bir filimiz, bir filden sonra iki tane filimiz var. Birbiriyle kapışıyorlar. Şurada da bir filimiz daha var. Yiyecek yiyor. Artık halkın ona attığı yiyecek mi yoksa kendisi mi yerlerden toplayıp yediği bir yiyecek mi onu bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi işte filler bu şekilde yiyecek yiyorlar. Borularıyla işte yiyecek toplayarak ağızlarına atıyorlar. İşte orada gördüğünüz gibi kocaman halk var. O fili izleyen, yiyecek artık atan mı atmayan mı diyelim, yiyecek normalde yasaktır. İşte şu anda buraya giriyoruz. Şu sokağa gireceğiz. Filimizi tekrardan gösterelim size. Filimizi görün, görmenizi tekrardan istedik.